Ben sanatçı kaprisi yapmayacağım. Kitabımda olmayan bir şiiri okuyacağım.
Yalnız okurken gülmeyelim.
Gülerim.
Çekiyoruz.
Çekin.
Vallahi hiç güzel çıkmadı.
Asık surat mı okuyacak şiir yani?
Hayır.
Gülecek tabii.
Güleceğim.
Tabii gülecek.
Sanatçı kaprisi de yapmayacağım. Kameramanlık yaptım. Şimdi de ben okuyacağım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir arada olmak çok güzel.
Mavili benim kızıma verir misin?
Serap ablama teşekkür ediyorum bize bugün organize ettiği için.
Teşekkür ediyorum hayatım.
Bana da
Çift acı diyeceğim sizlere. Kitabımda yok bu şiirim. Yeni yazdığım bir şiir.
Çekme bak.
Canım sonsuz acıyor, içim yanıyor babam. Bir sevda sardı beni, gönlüm kanıyor babam. Kızın sahipsiz kaldı, seni anıyor babam. Çözüm yok, çaresi yok, gözyaşlarım sel oldu. Ruhumu teslim ettim, yarı yolda bıraktı. Anladım artık babam, huzur bana ıraktı. Bu sevda masalı da bana en son bıraktı. Çözüm yok, çaresi yok, yarim bana el oldu. Çok ağladım yetmedi, gözlerim görmez oldu. Bu biçare kızının bak yüzü gülmez oldu. Sana gelen Azrail kızına gelmez oldu. Çözüm yok, çaresi yok, beklemekten del oldu. El açarak yalvardım, gecenin sabahı o. Harla yanan gönlüme sevabım, günahım o. Gitti ettiğim dualarım, isyanım, eyvahım o. Çözüm yok, çaresi yok, rüzgar aldı, yel oldu. Karaca kız Elif'im, ömrüm hasretle geçti. Babamı Rabbim aldı, yarim gitmeyi seçti. Kaderim hep gönlüme ayrılığı mı biçti? Çözüm yok, çaresi yok, bükülen hep bel oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben okuyabilir miyim bir tane?